Genç kardeşlerim, Allah'ın lütfuna mazhar olmak lazım. İsteyelim Ya Rabbi hayırlı bir eş nasip eyle. Erkek olsun, kadın olsun, elimizi açtığımızda hayırlı bir eş. Dünyada insana verilecek üç büyük nimetten bir tanesi de saliha bir eştir. Salih bir eştir arkadaşlar. Sana huzur verecek bir eşin olması dünya nimetlerinin en büyüğüdür. Bitmedi, ahirette de çok büyük bir nimet olacak. Niye? Neden? Çünkü insanı en yakın tanıyan eşidir. Ne olduğunu en iyi o bilir. Hani musalla taşına yatacağız, hocamız bize hüsnü şehadette bulunacak, belki cenaze namazımızı kılacak. En iyi bilen insanın eşidir. Ne yaptığını. Gece kalkıp namaz kıldı mı, işte namazlarına devam ediyor mu, oruçları nasıl, helal kazanıyor mu, haram kazanıyor mu? Belki babadan ve anneden daha iyi bilir ki insanın eşi mutlaka tüm haberlere vakıftır. Dolayısıyla huzur evliliktedir. Huzur nikahtadır. Nikahta bereket vardır. Asıl aşk da, asıl sevgi de nikahtan sonra olandır. Cenab-ı Hak hepimize hayırlı evlilikler nasip eylesin.